Hepinize merhaba. O hangi evden geldi lan o ses? Neyse, bugün sizlerle beraber B.E.A.R Alpha'ya güncelleme gelecek, onu bekleyeceğiz. 3 dakika kaldı. Ama yılbaşı güncellemesi bittiğinde Ocak 31 karar verildi. Şurada bakın. Bir de ben bunu aldım, bir o ikisini, bunlar falan geldi. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Göstermediysem göstereyim diye dedim. 13 dakikası kaldı. Tabii oynayacağım, daha 13 dakika var. Oha lan, bu ne? Oğlum bu adamın büyüklüğü ne lan? Niye adam bu kadar büyük? Kafa uzunluğunu bırak, direkt adam 2 metre. Kafasına çıkamıyorum ya. Lan dur. Pet şişe gibi kafası da. İnsan olduk, şaşırmadım. Şaşırmadım, bütün bütün. Dilim döndü. Normalde bugün Brawl Stars'taki ödülleri kayıta aldım, tamam mı? Ve kayıt kesildi. Hiç şaşırmadım. Kesilmeyi bırak, her yerden de silmiş kendini. O bizenden çekerken. İnşallah bundan da aynısı olmaz. Bu sefer de video çektim ya. En şanslı hesap ana hesabım oldu. Mega kupa kutusundan 3-4 kostüm çıkardım şakasız. Bu kim ha, bu Headless? Neydi? Ya Headless Horseman diyeceğim işte ya. Headless Horseman. Bundan mı geliyor bu ses? Aga daha yeni başladık, ölemem ya. Adam saldı beni, bunlara gidiyor. Şöyle lan durdum ya. Amacı niye ara yaptınız oğlum ya? Oğlum ekran, oğlum ekran mı zor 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 çek. Oğlum nereden geldin sen ya? Bak şunu kovala şu. Bu ayı herhalde beni seviyor. Arkadaşım mı acaba oğlum bu? Niye beni görmezden geliyor? Ben ve şom ağzım işte. Ben ve şom ağzım, görüyor musun? Adam Allah kimseyi de öldürememiş ya. Ağaçta dodge atabilir miyim? Dur ananı ya. Düştüm. Para kasayım bak. Güncelleme şerefine. Nasıl dodge atacağım ben buna? Böyle ağaçların arasından böyle garip garip hareketler yapa yapa dodge mu atacağım? Ne yapacağım oğlum ya? Al işte. 2 dakika ayakta kalmışız bok gibi. Ne kadar süremiz? Bu adam hala burada AFK herhalde. Kafasından da görünmüyor ki. Bakayım.
Bilmiyorum da böyle VR modu falan gelecek. Backrooms Backrooms yenilenecekmiş. Oğlum Anemoia özleyeceğiz ya. Anemoia yenileniyor. Brick by Zoo yenileniyor. System Crypt yenileniyor. Ya System Crypt'ın yenilenmesi güzel oğlum. Yani harita karma karışık bir şey, bir yukarı çıkıp bir şey yapmışlar mı? VR modu güzel olur. VR'ım yok ama ben kullanamam. Ama güzel olur işte oğlum, giderim bir yerden eğlenirim. Şu VR'da Granny oynayan çocuk var ya, onun gibi olur. Oğlum geri dönebiliyor mu burada? Hey eski lobiyi buldum. Bu yazı değişmiş mi böyle mi? Niye ben yandırıyor gibi? Ha bir de ayı öğreticisi gelecek. Bu arada dediklerim yanlış olabilir ya. Ben bildiğimi anlatıyorum. Ama VR modu net gerçek Discord'dan paylaştılar. Haritalar da herhalde paylaştılar. Lan. He doğru doğru, şu ekstra modunda öğretici yerinde. Bir anda lan varmış ya zaten dedim. Öyle biliyorum ama ayıptır yani. Çok yanlış demiş. Oğlum bu aydan mı geliyordu o ses ya? Bende var mıydı? Bende yoktu herhalde. Lan yok yok varmış. Adı ne başsız adresi? Headless Horse 1 herhalde. Headless Horseman'a alışmışım ya. 1050 lira gibi bir civarda alınıyordu herhalde ya. Ama öyleyse cidden oğlum Cheese Lord nasıl bundan daha pahalı? Yani öyleyse fiyatını şaşırdım. İlk defa ses çıkarttı. Böyle özel güzel güzel sesler var. Ama 1000 lira olduğunu sanmıyorum oğlum. 3000 de çok ama ya. Yani ben o kadar para biriktirmemiştim. Biriktirsem bile bayağı harcadım. Şu an benim 8000 param var. Cinco de Mayo'ya kasacağım yine. Bu ne oğlum? Bu kim? Niye bu? Maşallah bizim serverda bu ne? Garip yaratık var. Boyu 50 metre adam var. Bu normal. Bu ne? Civciv mi bu? Civcivli topumuz var. Bu ne oğlum? Küçücük penguen var. Upuzun dev var. Dev direkt. Dev var. Neydi oğlum bu topun adı? Top. Oğlum burayı da özledim. Oğlum şöyle bir etkinlik gelsin arada böyle eski etkinlik diye. Anemonia'nın eski versiyonu falan filan. Öyle aşırı iyi olmaz mıydı? Özledik ya. Bir de okuldaki altı bulmacayı geri getirseniz oğlum, kaldı böyle ya. Oğlum bu haftalık değil miydi? Saat kaçta yenileniyor? 12'de mi yeniliyor? 21'de mi yenileniyor? Neredeyse tüm eventler 21'de oluyor ama bazıları. Yaz event falan o zaman oluyor.
Aga Survivor'dan bıktım ya. Ben bir Survivor'ım. Bu haritanın da eski halini. Biz tura başlayınca niye bu bir anda mutasyon geçirdi? Bak. Benden büyük oldu. Maşallah ortama bak ya. Oğlum bu nasıl bir ortam? Vallahi mis gibi ortam. Biri korsan su içiyor, biri Starbucks içiyor. Starbucks mı bu ne oğlum? Starbucks. Bak bak Starbucks yapmış. Oğlum kafama ne oldu? Şimdi ben tek dolaşmayayım fazla. Ayı beni görse tek bana dalar. Ayı Headless Horse değilse herkesin yanında dolaşırım yani. Onlara dalar inşallah. Şimdi ben bir buraları halledeyim, tamam mı? Aka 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 oka oka aka döner aka aka. Bayağı bir yan hesap kurdum VS'de bu arada. Şakasız 4-5 tane yan hesap oluşturdum. Ya Rabbi ya Rabbi chat'e bir şey yazmıştı sanki. <laughs> Tekerleme oldu. Ben bunu içince kafam döndü herhalde, değil mi? Daha neden olacak oğlum ya? Ay öldürmüyormuş. Boş yere yordum kendimi. Oh çok iyi vallahi, ben bunu elimde tutarsam sürekli kafam döner inşallah. Acaba bunu içirsem ne olur? Kafada durmuyor. Vallahi durmuyor lan, aşırı iyi. Birini öldürdü adam. Kim lan o? Kim uçuyor? Oğlum ana. Bir dakika lan. Oğlum 6 dakika kalmış. Kalbim çok hızlı atmaya başladı heyecandan. Enayi gelmezse beni anında çıkarım. Oğlum enayi gelsin bari de böyle 10 bin liralık falan olmasın. Limited değilse ve pahalıysa almam bu arada. Param daha biriktireceğim ben. Sıkısın ya. Acaba bizim mi diye ben öldürmeyeceğim diye. Öyle de olabilir bak. Peynir yaptım. Bunlar yapmamış oğlum. Koş. Yamyamlar yaparlar şimdi. Oradan buradan buradan buradan. Neredeydi peynir? Oğlum kafam hala dönüyor lan.
Hemen ya oğlum benim ya. Benim peşimden gelme. Al sonunda yaptılar, aman o zaman artık basacağız. Oğlum niye ben sürekli uyumlu şeyler yapıyorum? O zaman basacağız yapılacak bir şey kalmadı. O zaman basacağız gazı, yapılacak bir şey kalmadı. Oğlum süre ne ara indi? Bombacı yaptılar. Son kez kafama döndüreyim be. Benim duruşuma ne oldu oğlum ya? Bir avatarıma bir şeyler yapayım falan animasyonlarına dedim. Bir anda duruşum böyle oldu. Robux'u değil miydi bu? Ben hiç Robux'a böyle duruş muruş bir şey de almadım ki. 3 dakika kalmış. Yo! AFK mı olsak yok, sonra olurum. 2 dakikaya olurum aga. Anemoya'yı son kez oynayak. Oğlum ne olur Anemoya'yı son kez oynayak. Yapma ya. Yenileniyor zaten. Anemoya'yı son kez oynayak. Oğlum son kez oynasaydık ya. Anemoya'yı son kez görseydik, öpseydik. Bir şeyler yapsaydık. Oğlum Anemoya'yı son kez oynayak. Çıkın AFK'den ya. Tabii. Ha bir de o bir de bug'lar var herhalde. Onu düzelteceklermiş, anlamadım da çok. Aga ne olur. Ya Perili Köşk geldi. Oğlum ya. Anemoya'yı son kez oynasaydık ya, ne var ya. Of, vallahi ya. Ha, topmuş. Top. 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 AFK alacağım. Brick by Zoo, System Crypt, Anemoia ve Backrooms haritası gelirse AFK'dan çıkarım. Çünkü ortaları son bir kez oynamak istiyor. Oğlum Brick by Zoo da iyiydi ya. System Crypt. Aa, System Crypt. Ya oğlum System Crypt deyince de çok cringe geliyor ya System Crypt deyince. System CRBYT diyeceğim. Sistem LGBT gibi oldu oğlum bu da. Kırmızı harita diyeceğim ya. Kırmızı harita kötü oldu oğlum ya. Ay. Ya yemin ederim benim dilim dönmüyor oğlum. Kırmızı harita en iyisi oldu değişme. Suriyeliler benden daha iyi konuşuyor, yemin ediyorum size ya. Bak şimdi kırmızı haritanın değişmesi iyi oldu. Brick by Zoo, Backrooms, Anemoia, Aman ya falan iyi oldu. Şimdi bunlar çok da oranda değil. Ne mesajı? Göster oğlum, göster. Hayır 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 hayır. Roblox sanatları. Tamam bir anda söyle. Lan herkes AFK olmuş, AFK.
AFK. Hadi. Az kaldı. Aha, dur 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 dur. Tamam, bizim haritalardan yok. Son kez tadını çıkararım. Ya şeyin haritadan gelirse. Ama artık biz tadını çıkarana kadar yenilerler oğlum. Bir dakika kaldı. Oho! Oğlum son kişi de AFK oldu ya. <laughs> Neden adamın kafasını çıkıp Lonely dansı yapıyor? Vallahi aşırı iyi bir ortam şu an. Dev adam nereye gitti ya dev adam? Dev adam oyunda mı? Ya beraber girseydik dev adam nereye gittin ya? Yeni öldürme efekti falan sosyal gear gelir mi? Limited ayı gelir mi? Şimdi tahmin yapacağım. Peynir ayısı gelir belki. Ayılarla ilgili yemin ediyorum hiçbir şey bilmiyorum, size söyleyeyim. Peynir ayısı gelir belki. Düşüneyim. Altın ayı mı ne gelir? Oğlum çok lan 20 saniye kalmadı mı? Ha, kalbim duruyor. Yani çıkardı ne bakalım. Neptün'den uzaylı. O ne? O ne? What the fuck? What the fuck? Mastery mi? What the? Bunlar ki? What the? AFK AFK. Oğlum bu ne? Ha? Bu ne? What the? Oğlum. Karton makinesi değişmiş. Haritaya bakacağım, ona göre reset çekeceğim. Haritayı en iyisi bir araştırıp çekerim. What the oğlum? Aa! Benim elime ne oldu lan? Oğlum okul haritasının yerleri değişmiş net. Progress dediği ne? Aman çok telaş oldum. Flashlight gelmiş oyuna. Flashlight gelmiş. Harita değişmiş vallahi biraz. Oğlum harbiden biraz değişmiş harita. Ha bu at reset at, tamam tamam bu kadar işte. Ölünce oğlum sanki burada bir dakika, Spicy server yok mu? Lan Spicy server nereye gitti? Nasıl para kasacağız daha hızlı? Progress ne? Bunlar ne? Aa, aa, şu ayıyı mı alacağız? Alabileceğiz. Sistem Crypt, T Crypt. Bu ne oğlum, bunlar ne? Şimdi ayılar. Subject 56 pizza. Vanilla mı? What the fuck?
Oğlum. Bu ne lan? Vanilla. Şimdi Subject 56. Pizza Slice. Karton makinesi değişmiş. 450'lik olmuş. Bu. Bu ne? Undercover Super Hero. Buna bir şey olmamış. Karpuz, marpuz, ebo, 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 abo, ebo, abo. Bunlarda da bir şey olmamış. Aa! Yeni iki. Pizza slice ve bunu alalım artık, yapacak bir şey yok. Geldiler o kadar. Vanilla ne oğlum? Deluxe. Aa! Hey, S, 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 K, I, K. Vay vay ve niye yıldız var? Taktığımızda mı yıldız oluyor onu? Şimdi ben de olan ayılar değişmiş mi? Ayı tutorial'e falan bakarız, dur. Bende olan ayılar. Aa, zürafa değişmiş. Oğlum zürafa aşırı iyi olmamış mı lan? Yeti de değişmiş. Abo aşırı iyi, aşırı iyi. Abo Cinco de Samco de Mayo mu? Samco de Mayo muydu bunun adı? Job da değişmiş sanki. Burası yani gösterişli yeri değişmiş. Tövbe gösterişli yerin oğlum ya. Biraz yanlış anlaşılıyor da inşallah anlamaz. Yanlış anlamazdınız yani. Başka yok, yeni aylarımız. Pizza slice. Ol ol ol. Outfits mi? Bu ne lan? Save. Ne loaded? Abo. Clear clear. Dur bir. Vur bir. Abo oğlum bu da ya ne abo ağzına takan tak tak. Bu da iyiymiş. Oğlum Spicy Server gidersin. Oğlum bildiğin evrim atmamış. Bu ne anlamadım. Bize ne düşündüğünü söyle. Bir bok düşünmüyorum ki. Oğlum şu progress olayını anlayamadım ben vallahi. Öğreticiye gidelim. Ayı öğreticisi geldi mi? Video da kapanmıyor herhalde. 18 LK sürmüştü. Bura nere? Aha. Cidden açılmayacağım mı? Of oğlum üşeniyorum ya. Çıkıp geri girme. Neyse bura bug'lı herhalde. Lan çıkılmıyor, çıkamadım. Oğlum harbi çıkılmıyor. Heh. Elim tıklamıyormuş. Profili değişti mi? Büyük ihtimal değişmedi. Aynen değişmemiş. Zaten gördük orada da.
Aa, bu ne lan? Aa, bu ne? Oğlum bu çok iyi özellik mi? Canı da gözüküyor. Oğlum yemin ederim aşırı iyi. B.E.A.R aşırı iyi olmuş lan. Şu ayı şansı yakışıyormuş. Ayı şansı yazısı. Kill effect işte ayı gözüküyor. Ayıya çok gerek yoktu da neyse. Tüm de haritalar. Ana bu ne lan? Niye 8 harita var? Oğlum Backrooms falan ne daha? Animayı burada. Animayı yayan olmuş. Oraya bakalım. Bir şeyler değişecek değişecek dediler. Double quiz'im duruyor mu benim? Evet, korktum. Lan. Neyse tamam ben de korktum da. Şuradan geçeceğiz. Herhalde bunlar artık hiç hareket etmiyor. Sadece şu ediyor, bu da normal yani. Oğlum zorlaştırmışlar. Acaba hala aynı parayı veriyor mu? Normalde 5, bende 2 kat quiz olduğu için 10. Kaç verecek? Tamam hala aynı. Bu ne lan? Aga çok iyi olmamış mı? Eski Old Gold Lobby'ye bakak. Old Gold Lobby. Oğlum ya Spice Server'a ne oldu? Orada para falan kasardım. Daha çok. Ben şuraya portal önceden de vardı da herhalde ben görmedim. Yo önceden herhalde yoktu. Şu pizza taco deneyeceğiz tüm ayıları, merak etmeyin. Donatındır. Aa bunu tıklayınca pizza diyor. Başka ayı... Oğlum harbi peynir ayısı gelmiş lan bu peynir. Başka ayılarda da oluyor mu? Bir tane ayı çift 1, 2, 3, 4 kez tıklayınca ses çıkarıyor. Ay dona takıyor. Hiçbiri ses çıkarmıyor. 6 ear yeni bir yerde uyan. Böyle sesi olanlar çıkarıyor mu? Pizza ayısı kalıcı da bu limited. Vanilla ne ya? Best tea. Lan evet hocam. Bu ne? B.E.A.R! B.E.A.R! Bir dakika.
Vanilla, vanilla ol, vanilla. Normalde de geldi mi, ben mi göremedim? Aga, B.E.A.R.B gelmiş. Geri gelmiş. Geri gel. Unicorn. Unicorn. Oha lan. Oğlum en iyi diyecektim. Güzel güncelleme, en iyi değil ama aşırı iyi lan. VR modu nereden bakılıyor ki, merak ettim. Deluxe yap. 500. Harbiden hala 500 müydü o? Vanilla yap. Oha. Oğlum ben bayağı körmüşüm ya. Hot ne? Ha tamam, bu bir anda benim. Unicorn'u da deneriz. İlk önce yeni ayılar, sonra Omun malın fiyatı aynı mı harbiden? 100.000 ne aga ya. Bari becil alınsaydı ama. Hak ediyor herhalde yani. Oğlum bir yer geri dönmüş lan. Lan çift tıkladım, pardon. Değişen ayılarımız var mı? Ben bir dur şu lobiye git, lobimize gidelim. Bak herkes keser. Oğlum param gitti ya lan. Ya sınırlı mı? Bence sınırlı. Bence. Oğlum nasıl? Bence sınırlı. Sınırlı yazdım ya, sınırlı mı? Backroom. Aa pardon, Backrooms demişim. Anemoia, Anemoia. Oy verin, yeni haritaya bakmak istiyorum. Niye yıldızlar var bunlarda? Aga, ne oldu? Bu ne? Nerede? Bir şey yok mu? Ne oldu? Vallahi oyun beni korkutmaya başladı. 5 saat sonra değişecek. 5 saat, evet, 5 gün değil. Lobide bir değişiklik yok arkadaşlar. Ayı olduk herhalde. Ama benim eşya var. Ha tamam. Ay ne olur öldürme. Bir haritaya falan filan bakılır. Aa tamam, çok iyi. Çok şey olmamış. Yes. Çok şey olmamış be. Aa iyi. Oğlum harita daha iyi olmuş. Ben bayağı büyük evrim Oha Hasan. Ben bayağı büyük evrim geçirecek sandım. Oğlum harita hem eski haline biraz benzeyip yenilenmesi var ya. Şu kasetin yeri değilmiş. Aşırı iyi. Dışarı bence evrim geçirdi diyecektim. Dışarı apaynı. Tek burada. Abi. Dur ne olur dur, ne olur dur. Adamın dibi de herhalde beni 16 para verdi. Bulmacada bir şey mi var?
Normalde 30 vermesi gerekmiyor muydu? Neyse. Paraları herhalde düşürdüler mi arttırdılar mı? Bir şey yaptılar da. Düşürdüler mi arttırdılar mı? Düşürdüler mi arttırdılar mı? Ben bir ayının spawn olduğu yere bakılmacalarda. Bence tüm haritalarda böyle oldu da. Dur bir ayının spawn olduğu yere bakayım. Öldürme beni. Samcık ne olur Samcık. Samcık birazcık şey oluyor. Oğlum dur ya, dur ya, dur la, dur la. Oğlum senin spawn olduğun yere bak. O gördü tabii bu köpek. Neyse milletten bakalım. Oğlum üşeniyorum hadi ya. Backrooms, Backrooms'a ne oldu ki? Random set. Bir de sen. Sen. Bence bir bug olacak ya. Bir bug çıkacak oyunda buradan takabilecek. Oha. Bura Anemoia değil mi? Oha aşırı iyi. Oğlum yemin ederim çok iyi. Niye bana 16 geldi? Herhalde bulmacada. Çaka milk, çaka milk. Neyse ben yine öğreticiye bir giriyorum. Bak, bak, bak. Bu sefer ne olur bug'a girme. Koydance. Of. Bura niye bug'lı? Bura niye düzelmedi ya? Abi burayı niye düzeltmiyorsunuz ya? Bug'lı işte basbaya bug'lı kalmış. Alo hu hu. Oğlum ya. Ekranı bir çevirmeyi deneyeyim, olmuyor. Bir şey mi yapacağım? Yanlış bir şey mi yapıyor? Oğlum bence ben yanlış bir şey yapıyorum da neyse. Reset atayım bir ama. Oğlum hiçbir şey olmuyor. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.